Çok komik durmuyorlar mı?
Duruyorlar.
Hepinize merhabalar. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz.
Bardak devirecekler.
Evet, bardak devirmece.
Kafasındakilerle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimkilerin kafalarında bir çorap ve içinde bir top ve önlerinde gördüğünüz şekilde bardaklar.
Bu ne ya?
Süheyla kaçar tane bardak düştü?
Nedir ya?
8 mi? 2, 4, 6, 7, 7.
Evet, 8'er tane bardak.
7.
7 mi? 2, 4.
7.
7.
Evet, 7'şer tane bardakları var burada.
Başlıyoruz.
Bir saniye. Bu bardakları kim önce devirirse, herkes kendi bardağını devirecek. Nurettin'i arkasla oynamayı bırakıp <laughs> konsantre olabilirse tabii. <laughs> Süheyla onu oyala, bardakları devirmeye gelmesin. Nurettin onu bırak.
Hadi.
Kendisi tam bir maskara oldu.
Arkas ısırmaya başlarsa bunların ikisinin yüzünden.
Kesinlikle öyle.
Ne yapacağız? He.
Şimdi ben başla dediğim zaman Murat bekliyorsun. Ben başla dediğim zaman <laughs>
Aha.
<laughs> Ne yapıyor?
Nurettin bak dinleyin ama bir dinleyin.
Hile yapıyor. Dinliyoruz.
Elle tutup tutup bırakmak yok. Hiç el dokunulmayacak.
Tamam.
Ne güzel taktiği buldu.
Hayır, öyle taktik yok. Kim önce bardakları devirirse oyunun kazananı olacak.
Tamam, ne yapıyoruz?
Tamam mı?
Başlıyoruz mu?
Gel bak.
Murat bekle.
Evet.
Bırakmıyor.
<laughs>
Sinirlendi.
Bu arada hırlamayı Süheyla öğretti.
<laughs>
<laughs>
Evet, hırf yapıyoruz şöyle.
Ya.
Bak bak şuna bak.
Hır hır şuna bak, bacaksız. Evet. Durun, başlayın demedim. 1, 2, 3. Süheyla, baban önde gidiyor.
Ben arkasında oynuyorum.
Nurettin elini sürme bardağı. Nurettin arayı açtı baban. Nurettin.
<laughs>
<laughs> Nurettin.
Ne yapıyor Nurettin? Hile yapıyor değil mi?
Hayır bu değil.
Harbi hile yapıyor ya.
Nurettin.
Ne oldu? Kazandım. Elimi değmedim.
Murat.
Ne?
Nurettin devirdi eksini.
Nasıl devirdi ya?
Her zamanki gibi bir çıkar yolunu buldu.
Hile yaptı değil mi?
Vallahi hile yapmadım. Hile mi yaptım?
Evet.
Git geriden.
Hayır, öyle hile mi var?
Git geriden.
Ayakta olması gerekmiyor mu?
Bana ne?
Yo, bana dedi ayakta ol dedin mi?
Ayakta olması gerekiyor. Bu niye diz çökmüyor?
Onu ben hatırlatmadan Nurettin, ama arkadaş oyunu bir bir anlatmam gerekiyor. Bu oğlan hep bir çıkar yolu buluyor. Ben ne yapayım?
Hayır anne, yanlış bir şey yapmadım ki.
Bak. Diz çökme yok.
Bence ne olur?
Nurettin diz çökme yok.
Başım döndü.
Tamam mı? Bir saniye.
Baba baba baba.
Bak 3 tur oyun.
Çömelme de yok.
İkinci turu da alırsan kazanırsın ama aynı baban gibi devireceksin.
Böyle.
Anne niye babam gibi deviriyor?
Saymam bak. Oğlum oyunun kuralları var.
Evet. Tam yere değmeyeceğim.
Lütfen. Kaldır kafanı, bacaklarını, poponu. Kaldır.
Evet bence de. Olmaz, kabul etmiyorum.
Nurettin kalk yukarı.
Ya yok, babam kısa.
<laughs> Benim yetişmiyor.
<laughs> Tamam oğlum.
Deviriyorum ama ben de.
Murat sen de dur, sabırsızlanma. Şimdi bak aynı baban gibi devireceksin. Tamam mı yavrum?
Ben onu yapamam.
Bak böyle.
Gözüm karardı. Ben zayıf bir insanım.
Bana ne?
Kararma. Tamam. Dinlenme süresi veriyorum. Murat sen de bir şu kafanı kaldır yukarı.
Ya.
Ama onun boy farkı var, etkiliyor.
Evet, ne yapacağız?
Bana ne ya? Oğlunu kayırıyor.
Ya oyun falan oynanmaz bunlarla ya.
Ben çömelerek çok güzel yaptım bence.
Çekil.
Hayır olmaz öyle. Benim gibi yapacaksın.
Anne.
Ne?
Olmalı olmalı.
Aynı baban gibi devireceksin.
Tamam dinlendi hadi.
Hadi. 1, 2, 3.
Abimin boyu çok uzun.
Berabere mi gidiyorlar söyle?
Şu an abim önde.
Ay.
Aha babam yeniyor.
Hadi son bardak. Hadi hadi hadi.
Babam yendi.
Nurettin. Saniye farkıyla
Hayır. Evet kafam döndü
Evet evet evet.
kaybettin.
benim.
Şimdi beraberesiniz. Kalk.
Git kafasına bak, kan toplamış
Son turda.
Son tur.
kafası.
Bir şey olmaz. Nurettin kendine gelsin. Başı döndü. Murat.
Benim boyum.
Söyle abinin bardaklarını dik. Şu an beraberesiniz.
Neden?
Berabereler.
Bardağı kırdı. Terbiyesiz, zarar bize.
Başım döndü.
Başın aşağıda durmaya devam edersen daha çok dönecek.
Vallahi başım dönüyor.
Harbiden.
Son tur bu.
Son tur.
Kafam cidden kötü döndü.
Bana ne?
Anne.
Ne?
En azından kaybedersin.
Biraz önce ben çok güzel devirmiştim hepsini.
Olmaz öyle. Öyle yaparsan baban daha kolay devirir.
Biraz önce de hileyle aldı.
Yo, hile miydi?
Bak ama saydım onu. Saymayabilirdim de.
Ama hile değil.
Koyunun kuralını tam anlamıyla bilmediğin için saydım. Şu an beraberesiniz. Ben başla demeden başlamayın. Önce bir kendinize gelin. Önce bir kendinize gelin.
Başım döndü be.
Bir rahat nefes alın. Derin derin nefes alın böyle sakin sakin.
Oh.
Bu hava 62 derece falan mı?
Baba baba ne yapıyor ne yapıyor?
Ben nefes alamıyorum.
Çekil öte, daha yeni ısındı. Sen şu şapşiğini al ortadan.
Arkas.
O da kendini sevdirme derdinde. <laughs> Çişini yapmış.
Ona da ben dokundum.
<laughs> Ne güzel.
Bir de kokluyorum böcek mi çamur mu bu diye.
Git elini yıka, çeşme orada. Çeşme orada. Çeşme orada.
Koklamış bir de.
Bu çamur diye dokundum ben ona.
Abim sana çekmiş anne.
Evet.
Her şeyden iğreniyor.
Arkas henüz midesi düzeni alamadı. Bakalım ne zaman alacak bu köpeğin düzeni, midesi.
Başlıyorum.
Düzeni, midesi.
<laughs> Karıştı birbirine. İyice yıka elini, iyice yıka elini.
Anne tipe bak anne. Onun değil onun.
Hileyi de yaptım geliyor.
Nurettin!
Bak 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 ıslamış görüyor musun?
Görüyorum.
Ağırlaşsın diye.
Hileyi de yaptım, geliyorum diye.
Bu var ya çok fena bu oğlum.
Durun. Ben başla demeden başlanılmayacak. Şimdi hazır mısınız?
Hayır.
Bir.
Hayır.
Bir saniye, bir saniye. Al kız şunu, al.
Anne ya.
Al şunu ortadan.
Peki lan.
Başla.
Çekil söyle. 1, 2, 3. Bu turu alan oyunu kazanır. Berabere gidiyorsunuz. Nurettin geride kalma. Şu an beraberesiniz.
Sana ne?
Boyum yetmiyor.
Baban önde, baban önde hadi.
Ve babam yeniyor.
Hadi.
Ay! Oğlum ama bunu sen hile yaptın anne, tamam mı? İkisinin kapışması lazımdı.
Ne alaka, ne alaka?
Diyecek ki ikisi de kısa.
Oğlum.
Hayatım, ben kazandım mı?
Oyunun kazananı baban. Süheyla geçir onu.
Ya hayır ya. İstemiyorum.
Abinin çorabını geçir. Babanla bir dene bakalım.
Benle. Başım dönüyor şu anda.
Bu benim kafama geçmez ki.
Tamam. Hayatım senin başının dönmesi normale dönsün. Dik bardakları sen.
Topuzum var ama.
Tamam, geçebildiği kadar. <laughs>
Geçmiyor.
Söyle.
Eğilirken böyle tut, tamam mı?
Nasılmış gel bakalım.
Geçmiyor.
Bak.
<laughs> Süheyla geçir.
Geçmiyor kafama.
Gel buraya.
O kadar büyük kafam var.
Arkadan geçir topuzun üstünden.
Ben oynamak istemiyorum.
Arkas.
Ben yönetmen şeydim, ben yardımcısıyım.
Hadi.
Beni niye alıyorsun oyuna?
Allah Allah. Topuzu da geçirmen lazım.
Gel gel.
Dur tutayım.
<laughs> Allah razı olsun.
Söyle.
Önce topuzu geçirmen gerekiyor.
Tam tut da geçeyim.
Önce topuzu geçir.
Ne oldu?
Bebe.
Hadi.
Bu ne?
Ben hazırım.
Geç. Baban bekliyor. Haydi dikti bardakları.
Aa, çok kötü acıtıyor ve saçım gözümün önüne geliyor.
Yürü. Yürü.
Arkas.
Başlıyor muyuz?
Hayır.
Besleme lan.
Aa. Şu köpeğinizi alın ortadan ya. Hadi.
Bence de Nurettin al.
Bu oyunu ben
Gel oğlum.
Şimdi.
oynamak istemiyorum.
Arkas.
1, 2, 3.
Gel.
Gel.
Arkas.
Söyle.
Göremiyorum ki.
Söyle çabuk ol.
Su iç gel. Su iç.
Olmuyor.
Oluyor oluyor.
Olmuyor.
Baban önden gidiyor. Söyle. Hile yapma.
Hile yaptı söyle.
Hile yapmıyorum.
Hadi çabuk ol.
Söyle.
Kalk yerden.
Ya Zafer! Söyle hile yapıyor.
Bu oyunda tek adil yarışan babanız.
Evet bence de.
Bence babanız kazandı.
Pis, baksana atırsızına dönmüş.
Söyle.
Ne?
Yakışmış.
<laughs> Tamam çorabı kafana giy bundan sonra.
Kafama kan gitmiyor.
Evet arkadaşlar.
Oh.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.